Takip için teşekkürler. Albea var, satmak istiyorum. 2010 model İstanbul Sultanbeyli'nde. Onur bak. Sultanbeyli'ne selam olsun. Astra J Hatchback. Denk gelirse gösterelim. Hatasız, boyasız, tramersiz. 598.000 TL 2015 model. Selection neyi? 50.000 kilometrede mi? Neyi bu? Kilometre yazmamış. 600.000 lirayı neye göre yazdın? 198.000 kilometrede. Evet, hemen uzaklaşıyorum. Jetta'yı tanıtalım, gel dayı. Enes Yıldız nerede dayı? Yanındaki Megane 2. Eyvallah başta sağ olasın. Allah'a emanet ol. Eyvallah abi, hayırlı satışlar diliyorum. Şuradan Megane 2'yi gösteriyoruz. Aynı sahibi. Büyük ihtimal bu da çok uçuk rakam yazmıştır. 468.000 TL 2010 Renault Megane 1.5 dizel 105 beygir. 468.000 TL numarası yazılmış. Güneş yanığı yok. Sedan kasa, dijital klima, kilometre yazılmamış. 468.000 TL yazılmış Megane 2'ye. Mazda var abi 323. Yeşil Mazda 2011 Fiorino var mı? Var abi. Şuradan Mazda'yı gösteriyorum. TR'de kilometre TR 270 binde, fiyat 210 binde. Hasar kaydı yok, muayene yeni, numarası yazılmış. Familia. Mazda 99 model. Fiyat 210 binde. Kaça düşer acaba Mazda? 4 cam otomatik mi? Geri görüş kamerası mı? Şu ne bu? Açıkmış hele, dur bakayım abi. 4 cam otomatik. Vay helal. Koltuklar. Elektrik diyecektim de elektrik yok. Ne o? Güzel bir teyp var. Dijital kliması, dijital gösterge var. Analog kliması var. Şuradan niye gösteriyor acaba? Geri görüşü mü gösteriyor? Leon FR var mı? Var abi. 2014 model var bir tane. Leon FR cam tavanlı. 1.4 TSI. Neydi? Hatasız boyasız 180 bin kilometrede 850 bin TL diyordu. Artı reklam. Cam tavanlı beyaz FR. 140 binde. Ya şu 180 binde 140'lık. Toyota Corolla var, efsane kasa. Kliması aktif, 280 bin TL fiyat yazılmış. Merso'ya 200 acil satan varsa 200 acil iletişime geçebilir abi. Numarası en üstte 93 model. Fiyat yazma. Fiyat 280 bin TL. Arabayı gösteriyorum. Boya değişen yazmamış. Ben göremedim değil mi? Göremedim. Boya değişen bir şey göremedim. Çünkü yok. Abi bu. Kliması aktif. Göğüs mavi. Dijital ufak bir gösterge var. Klimalı. Kliması aktif.
Merkezi kilit. Kapı sesi güzel. Boya değişen bir şey belirtilmemiş. Sorgularsınız. Oluruna bıraktık, olmazlara düştük demiş abi. Toyota Corolla. Bu abi araba. 280.000 TL. Peugeot 301 göster. Denk gelse göstereyim. Ford Fiesta var burada bir tane. 5 kapı.
Var ne zaman geleceksin ya?
Vallahi abi böyle yavaş yavaş geliyor. Nerede senin araba?
Matbaacılar sitesi kapısı var ya abi.
Ha.
Onun çapraz karşısına duruyor.
Civic mi?
Evet.
Tamam.
Ha, kolay gelsin.
Geleyim eyvallah yukarı doğru. Yetişebilirsem geleyim abi. Kilometresi 260 binde Fiesta'nın. Etek altı boyalı hasar kaydı 2000 TL. 2004 model 300.000 TL de fiyat yazılmış. Numarası bir dakika. Numarası burada. Broadway göster acil. 260 bin kilometrede. Hasar 2000 300.000 TL fiyat yazılmış.
Az şişeyi var.
Al. Bilmiyorum valla bir şey yazmamış. Demin birisi geldi içine bir şey koydu. Neyse geçiyorum. Burada bir Fiesta daha var arkadaşlar. O Fiesta'yı da göstereyim. Tipo var da Tipo'yu çok gösterdik abi bugün ya. Bugün Tipo, gerçi çok araba baktık da Tipo çok. Bizim pazarda da Tipo çok yani. Tavanda şurada hafif şey var. Çürüme var. Zaten vernik solması var. Direklerde yanık var. 2003 model 264 bin kilometrede. 750 kişiyiz arkadaşlar. Bir çift tık bir beğeni yaparsak sevinirim. 310 bin TL fiyat yazılmış buna da. Boya değişen ne var bilmiyorum. Eksper gerçi işaretlenmiş. Eksper varmış. Eksperi göstereyim. Kafa kalmadı artık. Şu abi saat 12 olmuş. Vallahi yoruldum ya.
Araba Kia pakettir 8 hava yastığı.
Artık ne kadar dayanırsın. Gia paket 8 hava yastığı var. Kaput tavanı orijinal sol tarafta bir parça, bagajda bir de sağ tarafta 3 parçasında boya var. Bir parça çamurluğu değişmiş. Haricinde hata boya değişen göremezsiniz. 310.000 TL fiyat yazılmış arkadaşlar. Gia paket 8 hava yastıklı. 1.4 dizel mi 1.4 benzinli mi? 1.4 dizel abi. 1.4 dizel abi. Ford Fiesta 310.000 TL. Fiorino soran vardı 2011 bulamadık. 2011'ini 2012 var abi. Emotion paket 280.000 kilometrede.
Tek çamurluğumuz değişik.
Boyasız, sadece tek çamurluk değişen, fiyat 400.000 TL. Numarası abimizin burada, ilgilenenler için arabanın içini gösteriyorum. 2012 model Emotion Fiorino, boyasız, sadece bir parça çamurluk değişen. Araba böyle. Dokunmatik ekran, double ekran, teyip var. Manuel klima var. 5 ileri.
400.000 TL fiyat yazılmış 2012 model Fiorino Emotion. Devam ediyorum. Terliklerim var. Peugeot 301 var abi. Ses Auto. Gidiyorum. Bir de Leon var. Leon'u da bir göstereyim abi. Şu Peugeot 301'den sonra Leon'a geleceğim. Leon'da detay yazıyorsa göstereceğim abi. Şuradan Leon'u gösteriyorum ki telefonumu şarjı takmam lazım. Bir dakika Leon'a siz bakın abi. Şarj aletimi çıkartayım. 2017 model hatasız 127.000 kilometre değişen boya yok 595.000 TL. 595.000 TL. Şöyle bilgilerine yaklaşayım, ben bir taraftan telefonu da şarja takacağım, tamam mı? Numarası burada. Değişen boya yok. Hasar kaydı yok. Şarj başladı, evet. Araba kimde abi? Sizde mi? Peugeot 301 2017 hatasız 128 binde fiyat abartı gelmedi abi. Hatasız boyasız 1.2 falan değilse 1.6 dizelse biniciye gidecek fiyat. Ses Auto gerçi genelde abartı fiyat yazmıyor. 150 ton var mı? 150 ton ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben ne? Cebim doldu şarj aletiyle telefonla doldu. Şu bir dakika şu cebime koyayım bunu. Vay vay vay. Şuradan geçiyorum abi. Katlanır ayna değil, manuel katlanır ayna 2017 model. CLZ. Aa, Mustafa abi geliyor. Mustafa abi ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz abi? Bulamadınız mı araba? Abi bunun fiyatı uygunmuş ha. 2017 128 binde. 1.6 dizelse uygun yani. Ha? Kaç kağıt olsun? <laughs> 400'e varsa ben de alırım. Değişen boya yok. Kilometresi de 128 binde. Aktif dizelse dizelmiş zaten araba. Ha? Nasıl fiyatı? Skoda Superb var mı? Ses Auto diyor da onun o arkadaş nerede? Süper B denk gelirse çekelim abi. Bir tane sabah 2017 vardı. Pardon 2016 mıydı? 2016 vardı. 240 binde prestij paket cam tavanlı hatasız boyasız 240 binde olduğunu söyledik. İşte elektrikli hafızalı koltuk, 4 koltuk ısıtma bilmem ne. Manuel o, katlanmıyor.
Kimse değmesin diye kapatmış.
Elize var mı? Elize yok da 301 var ha burada. Fiyatı uygun onun yani binici parası.
Uygun mu?
Değil mi?
Emin misin?
2017 dizel hatasız boyasız.
Tamam olsun.
Ne kadar olsun?
Ne olsun? O 400-500 bazında bir araba.
500'e var mı Allah?
17 var verim sana gel.
17.
Dükkanda var.
Gerçekten.
He.
Helal olsun valla. Abi abimizde 500 bandına varmış ha. <laughs> Dur göstereyim. <laughs> 2017. Kaç binde? Seninki kaç binde?
Bizimki 180 binde.
180 binde. Hangi şey? Hangi galeri?
Alan 27 bak orada.
Alan 27. Alan 27'de 180 binde varmış abi. 500 bandına verecekmiş. Düşünen olursa.
Ne canlı yayın mı yapıyorsun?
Evet, canlı yayındayım. 600 kişi izliyor ya, müşterin çoğalabilir.
Maşallah arabayı bir göster de.
<laughs> Alan 27 Auto Peugeot 301 180 bin kilometre hatasız boyasız 2018 500 bin TL'ye verecekmiş abi.
Gel arabalarımız alan 27. İki parça boyamız var.
<laughs> İki parça boya varmış. Yanlarda mı kaputta mı?
Bu uygun değil ya.
La valla ben geçen gün baktım.
Değil. 600 bazında diyor ama bak 2017. 19 olsa olabilir. 19-20'nin fiyatı bu.
He. Geçen gün baktım.
Piyasayı biraz araştır.
<laughs>
Bardağı büyütürse içerim.
İki tane hiç büyük bardak olur mu?
Bardak bu mu? Bardağı mı?
Meyan şefi he.
Ya.
Ha yok, ben içemem.
İki tane içer bir lira olur mu?
Meyana alışık değilim.
Haklı mıyım haksız mı?
10 kere bir karın doyururlar mı adamı?
Haklısın abi.
Hangi dürümcü doyurursa gidelim beraber ye.
Yok. Geçen sana söyledim. Bardağı büyüt her hafta içerim.
20 lira içer mi? Ya?
Yok.
Bunu ne kadar veriyorsun?
İçerim.
Her hafta içer mi?
Bardağı ne kadar veriyorsun?
Büyük bardakta ise 20 liradır.
Onun hakkı o yok.
Bardağı ne kadar veriyorsun şimdi?
10 lira.
10 lira mı?
10 TL veriyor, 10 TL.
Lan abi benim o bir yudumum der gözünü seveyim. Ben onunla nasıl doyacağım?
Yani yazık günah, geçen gün dedim yok dedi.
Yok yok abi. Şöyle şu kadar bir tas ya. Benim bir yudumum ya. Neyse. Şurada bir Jetta var. Şeyse gösteriyorum Jetta'yı. Neyi? Terlik buradan. Terlik bir dakika. Terlik buradan. Nicki Minaj giyiyor. Terlik var bende 90 TL. Nesese. <laughs> Helal olsun. Bak sana diyorlar. Çocuk ne güzel bağırıyor diyorlar. <laughs> Tişörtlerin ne kadar?
Babam da beni buraya bıraktı, dedi ki terlik satarsan.
Bıraktı gitti mi seni?
Elbise satarsan sat. Ben ne dedim ne
Satabildin mi hiç? Satabildin mi hiç?
Gelen yok ki.
Nasip kısmet olur. Olur belki açılır. Şurada bir Leon var. Leon'u göstereceğim abi. Süper B varsa göster. Sabah vardı gösterdim. Denk gelse gene göstereyim. Şurada Leon var abi. Leon önce bir sağından solundan gösteriyorum. Ezik, vuruk, göçük bir şey var mı yok mu? Yapılması gereken bir yeri var mı yok mu gösteriyorum. Şöyle abi güzel. 2011 model 310.000 kilometrede iki parça boyalı. 510.000 TL de fiyat yazılmış. 2011 model 510.000 TL numarası en üstte. İki parça boyası nerede acaba bilmiyoruz. Evrak full ilgilenenler olsa burada abi. Megane 4 var mı? Denk gelse çekelim Megane 4. Jetta çok yola yakın bırakmış. Tır gelse Jetta'nın tamponuna selamun aleyküm diyebilir yani. Şuradan gösteriyorum. Tampon boya istiyor. Manuel. Trend. Gençlerde coşuyor. Evet. Normal teneke jantlar, sis farları yok. Trend olduğunu söyledik zaten, arabada da bir şey yazmıyor. Şurada bir Linea var. Linea'nın detayları yazıyor. Arka taraftan göstereyim. Ön tarafına da geçeceğim. Bugün hiç okuma. Serdar'la görüyorum. Geç mi gördüm? Dur bir dakika.
Jetta'yı gösterdim ha kral. Jetta'da detay yazmıyor. Farlar temizlemek istiyor. Yani idare eder. Jetta, Jetta, Jetta. Uğraşıyor çocuk. Çalışsın abi çocuk. Yandaki Mazda'ya bak. Yandaki Mazda arkada kaldı. Geri dönemem. <laughs> Burası Gaziantep. Linea'yı gösteriyorum. Yan tarafında bir sembol var. Sembol de göstereceğim. Linea çalışıyor. Klimayı açmış. Abi içinde oturuyor. Konforuna düşkün bir abimiz. 2012 model. 258 bin kilometrede. Fiyat yok. Fiyat nedir abi? 400 bin TL. 400 bin TL değişensiz. Numarası burada 2012 model 258 binde. 1.3 mü? 1.3. Hata boya değişen yok. Aynen. Uzaktan iletişim kurduk abiyle. 1.3 hata boya değişen yok. 400 bin TL. 258 binde 2012 model Linea bu abi. Kırmızı Mini Cooper Benika. <laughs> Kırmızı Mini Cooper özel bir. Efendim abi. Ne yapıyorsun abi? Eyvallah reis. Hangisi? Şey mi? Clio mu? Göstereyim abi dur. Şu sembol var. Sembolde detay yazmamış, gösteremiyorum. Accent Era var mı? Şurada Accent Blue var. İki tane göstereceğim. Şurada Clio 3 var. Clio'yu göstereceğim abi. Dizel Clio hatchback. Şöyle bir sağını solunu göstereyim. Ay ses gitti. Berika sesim gelmiyor mu? Passat'a bak. Passat var mı ki dayı lan? Vallahi buralarda güzel şey var ha. Ne onun adı, güzel arabalar var. İki tane Fiorino var. Temiz duruyorlar. Onları göstereceğim.
Gel sana çay içelim gel.
Geliyorum abi.
Gel sana çay içelim.
Geliyorum. Şu arabayı göstereyim, geliyorum abi. 300'e biter. Eyvallah profino. Abi hata boya değişen olarak tavanda boya var değişen, plastik değişen, komple boyalı diyebilirsiniz. 178 bin kilometrede 2007 model Clio 3 dizel 320 bin TL fiyat yazılmış. Aldım hayırlı olsun rakamı 300 bin TL. Numarası en üstte, ilgilenenler iletişime geçebilir. Pazarın yarısı Passat zaten. Bu abi araba. 300 bin TL. Komple boyalı. Değişenler var. Numarasını gösterdim. Düş. O bize arabaya bakalım kral. Mustafa Can. Atacan. Ne abi? Hangi arabaya bakacaksın? Kolum şu oldu ya. Şu Fiorino'lar var. Şu Fiorino'lar.
Bir göstereyim abi. Alan Otomotiv abimiz çay ısmarlayacakmış. Onun çayını içeceğim. 2010 model Fiat Fiorino Emotion. Şöyle araba biraz parlıyor. Güzel duruyor. Bakımı falan güzel yapılmışsa hatasız 240 bin kilometrede. Fiyat 400 bin TL, 397 bin TL numarası en altta, ilgilenenler ekran resmi alabilir. 397 bin TL 2010 model Emotion Fiorino. Bunlara 2011-2012'lerine gene 400 bin TL pazarda fiyat yazıyorlar abi. Dokunmatik ekran var, analog klima var. Hatasız boyasız 2010. Şurada bir boyasız göçük yapılan yer var, düzeltilememiş. Burada da gene bir Fiorino daha var.
Hamid abi seninki nasıl satıyor ha?
Şu abi.
Hamid abinin araba güzel.
Hamid abi. Hamid abinin arabalarını daha önce paylaşmıştım. Şimdi Hamid abi boya değişen ne bunun? Satıldı mı? Aa bu satılmış. Hayırlı olsun.
Alan kişiye hayırlı olsun.
Alan kişiye hayırlı olsun. Siz de kaçırdınız.
Hayırlı görsün.
Kaçırdınız abi. Şurada Hamid abinin 94 model Şahin'i var.
Geç kalmayın.
Toros'u var. Şahin gene Hamid abi herhalde.
Var var. Orada birkaç tane var. Kartal var.
Maşallah Kartal'ı Doğan'ı var abi.
Hamid abi de araba çok ya.
Nasılsın abi, ne var ne yok?
Çok şükür hamdolsun.
Allah iyilik versin abi. Yoruldum valla sabah 9'dan beri.
Gel çay içelim gidelim.
Gidek mi?
Buyur. Hamid abi çay çek gidelim.
Gidemek de. Neyse ben bir mola veriyorum. Çay içmeye gidiyorum arkadaşlar. Gelince devam ederim.
Gel çay içmeye gidelim gel. Gel çayımızı çek sonra gene geleceğiz. Çok şükür. Sen ne yapıyorsun? Gel gel.
Hamid abi geliyor.
He?
Ha geliyorum. Geliyorum ya, çay içip geliyorum. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Hatta dur görüş kapatmadan Alan 27 Auto abimizin arabalarını da göstereceğim abi dur.
Dur bizim arabaları da göster.
Kapatmayalım. 500 kişi boşa gitmesin abi dur.
Yani. Bak Duster çok temiz. 2013.
Duster çok soran var bugün. Duster, birkaç tane Duster göstereyim.
He. Bak o Duster'ımız bayandan aldık. Bayan binici özenle binmiş.
Cihan Auto sayfamızda numaraları mevcut demiş abi.
Bak kedi otomatik kedi var 2006.
Yeşil kedi mi?
He.
Otomatik kedi. Onların otomatiklerinden kolay kolay sorun da çıkmıyor.
Yani çok güzel.
Dacia Duster var abi.
Ama Duster'ı gör 10 numara.
Ford var abi.
Megane 2 var.
Megane 1 var abi. Megane 2 mi? Megane 2 var abi.
Megane 2 de var, 1 de var.
1 de var, 2 de var abi. İlan edildi mevcut Cihan Auto.
Kedi 2006 model otomatik.
Evet abi. 1.9 otomatik.
İki parça boya var. Fiyatı 420. Dacia Duster hatasız boyasız.
420.000 TL. Evet abi. Hataz Dacia Duster.
Onu da
1.5 dizel.
Onda fiyatına ne diyoruz? 550 diyoruz.
550.000 TL Dacia Duster kaç modelde abi?
2013 ama bayan arabası çok temiz.
2013. Bayandan alındı. Manuel 1.5 dizel. Alan 27 Auto'da. Numarası burada abi.
Megane 2 var.
Salih abimiz. Megane 2 kaç ne diyorsun abi?
2005 dinamik.
2005 dinamik. Evet, boya moya.
Tavan harici boyalı.
Tavan hariç boya.
Fiyat kampanyada 325 lira.
2005 dinamik kilometre. 325.000 TL.
45'ten 25'e düştü.
45'ten 25'e düştü abi. 325.000 TL. Tavan harici boya var. Kilometresi kaçtı abi Megane'ın?
Gel sana süper bir araba göstereyim bak.
Laguna var abi.
Bak arkada o yeşil Opel Corsa otomatik.
Otomatik bayan arabası çok soruyorlar.
Daha ilk günkü temizlikte kapılar açık gösterebilirsin.
Opel Corsa ilk günkü temizlikte otomatik abi.
Bunu saklıyoruz.
Bu şey abi. Bu özel. En arkada duruyor. Açık abi.
Daha ilk günkü temizliğinde.
Şöyle bir dakika abi. İlk günkü temizliğinde abi. Gerçi şey iyi yani. Kamera falan iyi. Fiyat ne diyorsun abi buna otomatik?
Dostum satıyoruz satıyoruz.
Satıyor mu? Ne diyorsun buna?
Buna 285 yapıyoruz da fabrikadan çıktığı gibi araba.
285.000 TL.
Şöyle bir motor, şöyle bir motor var mı?
Hatasız, boyasız.
Bir bak hele.
Yeşil. 1.2 motor mu abi bu?
Bu hayır, 1.4.
1.4.
Tüplü benzinli bir de bu arabanın motoruna gel bak, fabrikadan çıktığı gibi araba.
Megane 2 kaç binde diyorlar? Megane 2.
Megane 2 230 binde.
230 binde Megane 2 abi. 320.000 TL.
25.
325.000 TL. 5'ini sildirme.
Megane 2 mi 1 mi?
Megane 2.
Ha o 298 binde.
298 binde.
Yanlış anlaşma olmasın.
Tamam.
Yani şu motoruna bakın da kazası belası bile yok.
Tertemiz. Tertemiz abi. Hatasız, boyasız. Kaç model?
Otomatik vites 1997 model.
Kaç model dedin abi buna? Opel Corsa 97 model. Hatasız, boyasız.
Bir hemşire abladan aldık.
Boncuk gibi araba.
Bir hemşire abladan aldık. İnancın olsun var ya, gözü gibi bakıyordu.
Vallahi. Araba temiz abi. Araba şöyle baktığın zaman
Şöyle motora bir göster abi, böyle bir motor var mı hele?
abi göstereyim tamam.
<laughs>
Bu motor, bu temizlikte bu motor arkadaşlar nadir bulunur.
Ne yapıyorsun?
Bunun fiyatı ne kadar abi?
285 275'e veririz.
275'e aldım, hayırlı olsun arkadaşlar. 285 bin diyor. Kilometresi kaçtı abi dedin?
Orijinal 196 bin.
Orijinal 196 binde 1.4 benzin LPG'li.
Evet, aynen.
Otomatik. Yo, boya moya bir şey yok. Boya moya bir şey yok değil mi abi?
Böyle iki parçada var.
İki parça nerede?
Motor kaputu bir çamurluk yüzeysel olan.
Ha. Motor kaputuyla şu sol ön çamurluk yüzeysel.
Yani yüzeysel var yani. Öyle öbür tarafta komple orijinal.
Bunu almak istiyoruz diyor birisi. Abi Alan Otomotiv, Alan 27 Auto, Salih abi ararsanız yardımcı olacak.
Alan 27.
Dacia Duster ne kadar diyorlar abi?
Dacia Duster'da 550.
550.000 TL arkadaşlar. O da bir bayandan alındı.
Yerine de 21 verdik. Ama çok itinayla kullanılmış bir araba.
Megane mı verdin? 2021 Dacia mı verdin abi? Duster mı verdin?
Bakın şöyle uygun bir arabamız var.
1.5 dizel.
1.5 dizel, bagaj çift sürgü, bagaj çift kapak, tek sürgü.
Tango. He. Tek sürgülü olduğu için
1.5 dizel, bunun 1.5.
he.
Otomobil ruhsatlı mı, normal mi?
220 kağıda hayırlı olsun.
220 hayırlı olsun.
Evet.
Güzel rakam abi. 220 hayırlı olsun arkadaşlar. 1.5 dizel Kangoo, tek sürgü, çift bagaj kapağı. 2005 model.
Evet. Çoğu yerde de boya yok.
Çoğu yerde boyasız. Alan 27 Auto'da. Kia Cerato.
Kia Cerato.
Ha nedir abi, onun durumu nedir onu soruyorlar.
O komple boyalı Türkiye'nin en ucuz arabası.
TR'den uygun komple boyalı Kia Cerato dizel mi benzinli mi?
Biter fiyatı 310 lira.
310.000 TL. Kaç bin şey abi, kaç model?
282 bin orijinal kilometre.
282.000 orijinal kilometrede Kia Cerato komple boyalı.
Türkiye'de o fiyata yok.
TR'de en uygun abi. 280.000 TL Kia Cerato.
Dodge var, şey var, Fluence Dodge.
Fluence var abi. Touch Fluence var.
Fluence Dodge. 3 parça yanma boyası var.
Evet abi.
Evet. Otomatik.
Otomatik yanlarda 3 parça boyası var.
Kilometresi 285 binde.
Kaç model?
2014 Dodge.
2014 Touch 285.000 kilometrede sadece 3 parça boyası var. Yanlarda otomatik. Fluence. Fiyat ne abi?
Fiyat 575. Bu fiyata piyasada yok.
575.000 TL. Bu fiyata fiyat otel göster sahibinden com var mı buranın? Her şey mi? Numarası şu abi.
Var var.
Sahibinden com'da da var abi. Numara da bu. Bu şu mu?
Şu bizimki geçer de.
Ha, tamam, bu numaradan iletişime geçebilirsiniz. 0877.
Ben numaramı da verebilirsin. O ben bizim ortağımın numarası.
Ha, söyle abi.
545 299.
Evet.